Altay Dağları'nın batıya bakan eteklerinde yıl beş yüz seksenlerin sonu. Büyük Göktürk Kağanlığı doğu ve batı olmak üzere ikiye ayrılmıştı. Doğuda Kutlu Soy'dan gelen Kağanlar Çin'e karşı mücadele ederken batıda yeni bir güç yükseliyordu. Bu gücün başında bilge ve cesur bir lider olan Tulan Kağan vardı. Tulan, Göktürk Kağanı Mukan Kağan'ın torunuydu. Göktürk Hanedanı'na bağlı Kut sahibi bir ailede dünyaya geldi. Babası Taspar Kağan'dan sonra gelen taht mücadeleleri onun çocukluk yıllarını şekillendirmişti. Kardeş kavgaları, Çin entrikaları ve boyların sadakati üzerine kurulu bir dünyada büyüdü. Kağanlık, Taspar Kağan'ın ölümünden sonra karışıklığa sürüklendi. Bu kargaşada Tulan, babasının vasiyetini ve halkının geleceğini düşünerek hareket etti. Tahta çıktığında tarihler beş yüz seksen bir yılını gösteriyordu. Tulan, Doğu Göktürklerin Kağanı olarak ilan edildi ama bu onun için yalnızca bir ünvan değil, büyük bir sorumluluktu. Tulan Kağan'ın karşısında sadece dış düşmanlar değil, içeride de bölünmeye neden olan rakipler vardı. Özellikle kuzeni Apa Kağan, kendi meşruiyetini ilan ederek iç savaşın fitilini ateşlemişti. Çin'deki Sui Hanedanı ise bu bölünmeyi fırsat bilerek Göktürk boyları arasında nifak tohumları ekiyordu. Tulan Kağan, bu iç karışıklıkları bastırmak için hem askeri hem diplomatik yollar denedi. Çin'e bazı tavizler vererek zaman kazandı ama aynı zamanda sadık boylarla ittifak kurarak rakiplerine karşı üstünlük sağlamaya çalıştı. Tulan, askeri seferlerinde Bozkır'ın özgürlükçü ruhunu taşıyordu. Onun liderliğinde Göktürkler tekrar toparlanmaya başladı. Ancak Çin'in siyasi oyunları halkı kışkırtıyor, bazı boyları Kağan'a karşı kışkırtıyordu. Tulan Kağan, zaman zaman Çin'le ittifak yapar gibi gözükse de Bozkır'ın özgürlüğü için mücadele etti. Tulan Kağan'ın saltanatı uzun sürmedi. beş yüz seksen yedi yılında öldü. Yerine kardeşi İşbara Kağan geçti. Onun ölümüyle birlikte Göktürk Kağanlığındaki bölünme daha da derinleşti. Ancak Tulan Kağan tarihte bir geçiş figürü olarak yer etti. Büyük Kağanlardan sonra gelen, dağılmış bir milleti toparlamaya çalışan Bozkır'ın sessiz kahramanı. Tulan Kağan, özellikle Göktürklerin Çin'le ilişkilerinin yoğunlaştığı ve iç siyasetin karmaşıklaştığı bir dönemde hüküm sürmüştür. Onun kısa süren kağanlığı, Türk tarihinde kriz zamanlarında liderliğin önemini gösteren örneklerden biridir.